Sevgili izleyiciler, Türk devletinin ve çetelerin Rojava'ya saldırıları devam ediyor. Aslında hızına hiçbir şey kaybetmiş değil. Bir parça sanki böyle kamuoyunda normalleşme gibi görülüyor ama sanki normalleşti bu saldırılar ama her gün saldırı var. Her gün Türk uçakları Kobani'yi, Rojava'yı, Tişrin'i, Karakozak'ı bombalıyor. Çeteler ise karadan saldırmaya çalışıyorlar. Ancak şu da bir gerçek. Tişrin'de büyük bir direniş var. Karakozak'ta büyük bir direniş var. Rojava halkları, Kuzeydoğu halkları gerçekten inanılmaz bir direniş tarih yazıyorlar ve böylelikle işgalcilerin saldırıları bir anda boşa çıkmış durumda. Aslında çetelerde de çok ciddi bir kırılma var. Bu nedenle Türk ordusu kendisi sahaya inmiş durumda. Tabii zaten şu da görüldü. Yani o 8 Aralık'ta Baas rejimi çöküşten sonra Şam'ı ele geçiren işte HTŞ yönetimine yönelik yapılan güzellemeler sonra şimdi ortaya gerçek sorunlara karşı karşıyalar ve HTŞ yönetiminin Suriye'nin sorunları çözecek yeteneği olmadığı ortaya çıktı. Yani bu gözüküyor yani. Çünkü Suriye'de gerçekten çok ciddi problemler var, çok ciddi bir sorun var, kriz var. HTŞ yönetimi ise tek kişilik üzerinden bir yol almak istiyor. Bu da gözüküyor ve bu da Suriye gerçekte çok uyumlu değil. Basına yansımıştı, böyle basında bir takım spekülatif haberler vardı. Özerk yönetimle HTŞ anlaştı falan, şöyle oldu böyle oldu diye. Tabii şunu konuşacağız bunu çünkü bu önemli gerçekten. Ortada bir anlaşma, uzlaşma var mı? Yoksa hala müzakereler devam ediyor. Hala anlaşma noktalarında çok ciddi farklılıklar var mı? Bunu da konuşacağız. Tabii aslında gerçekten şu, Suriye'de, Suriye'nin demokratik bir Suriye'nin kurulmasında tek gerçek manada bir çözüm projesi olan özerk yönetim. Bunu da söylemek gerekiyor. Bütün bunları tabii gazeteci arkadaşımız Sinan Cüdü ile konuşacağız. Sinan merhaba, yayınımıza hoş geldin. Sinan, sesimi alabiliyor musun?
Hoş bulduk, sağ olasın.
Evet. Şimdi ben özetlerken dedim ki Sinan'ın yerine sanki konuşuyorum çünkü oldu ama şuradan tekrar başlayalım. Biraz sanki böyle kamuoyunda sanki normalleşti bu mesele. Sanki saldırılar böyle rutin bir hale alınca, her gün olunca sanki kamuoyu sanki kısa haberler olarak görüyor sanki Tişrin'deki meseleyi. Ama Tişrin'de biliyoruz ki büyük bir direniş var ve burada işgalciler ciddi şekilde zorlanıyorlar. Nedir son durum genellikle Rojava'da, Kuzeydoğu Suriye'de, özellikle Tişrin ve Karakozak'ta?
Evet, Cahit, yani aslında Tişrin'deki saldırılar bugün de hava saldırılarıyla devam etti. Özellikle Tişrin Barajı ve elektrik santralinin bulunduğu bölgeye yönelik bir saldırı düzenlendi bugün savaş uçakları tarafından. İki kez bu bölge vuruldu. Zaten yani büyük oranda devre dışı kalmış bir yer ama kalan küçücük bir <clears throat> dağıtım merkezi noktası bile vuruluyor şimdi.
Yine bu bölgeye yönelik dün özellikle çeteler tarafından yapılan bazı takviyeler vardı. Bir saldırı olacağı, saldırı hazırlığında bulunulduğuna yönelik de bilgiler vardı. Şu ana kadar karadan belki direkt bir saldırı düzenlenmiş değil ama özellikle o hatta belli bir karışıklığın olduğu, bir hazırlık olduğu belli. Onun dışında tabii ki topçu atışları, ağır silah atışları hiç durmuyor. Yani hem Karakozak, hem Tişrin, hem Kobani'nin batısı, hem M4 yolu olarak tabir ettiğimiz ve Karakozak'tan Aynisa'ya, oradan da Tiltemir'e kadar olan hat boyunca hem ağır silah saldırıları, topçu saldırıları zaman zaman da kimi sızma girişimleri oluyor. Ve bunlara yönelik de güvenlik güçlerinin yürüttüğü operasyon. Bunun dışında bir de içeriye yönelik özellikle Kuzey ve Doğu Suriye alanı coğrafyası içerisinde eylem hazırlığında bulunan çete birimleri, hücrelerinin harekete geçtiği, bunlara yönelik yapılan operasyonlar gündemimize geliyor. Haber olarak bunlar da yansıyor zaten. Ama bir bütün olarak aslında yani Türk devletinin Rojava'ya, Kuzey ve Doğu Suriye bölgelerine yönelik saldırıları şu ana kadar da durmuş değil.
Evet. Peki çetelerde bir kırılma olduğu söylendi. Bu çok konuşuldu. Yani özellikle Suriye Milli Ordusu denilen bu katiller ordusunda bir dağılma, bir moral bozukluğu var. Türk ordusu direkt sahada mı şu anda Minbiç kırsalında veyahut da Tişrin ve Karakozak bölgesinde?
Tabii tabii. Yani özellikle yani askeri teknik ve silah ve drone teknikleri bakımından burada Türk subaylarının aktif olarak yer aldığını biliyoruz. Bazı radar sistemleri kuruldu. Bu daha önce KSD'nin yaptığı açıklamalarda vardı. Bu radar sistemlerine yönelik yapılan eylemler de vardı. Özellikle yani Cerablus'tan tutun ta Derheyfe tarafına kadar olan bölge üzerinden, yani şu anda KSD ile karşı karşıya bulunduğu sınır hattı boyunca bulunan işte HPG KSD'nin drone saldırılarına, brüsk saldırılarına karşı önleyici bir tedbir olarak geliştiriyorlar bu radar sistemini. Buralarda varlar. Bunun dışında Münbiç merkezinde yine zaten daha önceki işgal altında zaten çok aktif bir Türk askeri ordusu aktif olarak var. Bunu kendileri de itiraf ediyor, söylüyorlar. Bu daha da genişledi hatta bu süreçte. Özellikle HTŞ'nin Şam'a girmesi sonrasında zaten basına da yansıdı. Farklı istihbarati kaynaklar da bunları doğruluyor. Bütün hava alanları, bütün merkezi ülke giriş çıkışları, yine özellikle Lübnan sınır hattı boyunca da aslında Türk devletinin istihbarati birimler ya operasyonel birimler olarak bu alanlarda konumlanmaları var. Hatta bunu güçlendirdiklerine yönelik de haberler var fakat tam teyit edilebilmiş değil.
Peki yani Türkiye tümüyle Suriye'yi büyük, büyük oranda işgal etmiş durumda, öyle mi?
Ve tabii bu işgalle beraber Türkiye Suriye'de tekçi bir yönetim mi kurmak istiyor?
Evet.
Yani burada kendi tekçiliğini oraya mı ihraç etmek istiyor?
Yani tabii aslında daha 8 Aralık günü ve 9 Aralık günü yapılan açıklamalar vardı Türk tarafında eğer hatırlarsanız.
Evet.
Ne diyorlardı? Diyorlardı bugüne kadar biz gereken desteği sunduk. Şam'da da yanınızda olacağız. Şam'da da bu hükümeti destekleyeceğiz dediler. Daha sonra defaatle şeyi söylediler. Yani biz burada askeri olarak, ekonomik olarak, siyasi olarak, istihbarati olarak, işte sözde teknolojik altyapı, devlet kurumlarının yeniden aktifleştirilmesi ve benzeri ve benzeri bütün konularda elektriğidir, gazıdır, şeyidir. Bütün bunların hepsinde de biz dedi yeni hükümetin arkasında olacağız, birlikte olacağız, yan yana olacağız. Şimdi aslında fiilen şu anda Suriye'de bazı gelişmelerin ivme kazanmaması ya da bazı konularda ilerleme kaydedilemiyor olmasının temel nedeni zaten Türkiye'nin, Türk devletinin bu bölgedeki varlığı ve işgal pozisyonu. Mesela biraz önce, bundan birkaç dakika önce de KSD komutanlarından Ebu Ömer İdlibi'nin bir tweet'i düştü. Orada da diyor, yani şu anda diyor Türk devletinin Suriye'de bulunma nedeni Esad rejimine karşı mücadele. Bu anlamıyla muhalifleri, sözde muhalifleri desteklemekti. Madem Esad düştü o zaman Türk devleti burada ne yapıyor? Bunu açıklaması gerekiyor diye de bir tweet atmıştı.
Evet.
Yani bu zaten püf noktası burası.
Peki bu Türkiye'nin Suriye'deki varlığı yani Arapları rahatsız etmiyor mu? Suriyeli Arapları, sadece Kuzeydoğu Suriye'deki Arapları kastetmiyorum. Yani örneğin Hama'da, Humus'ta veyahut da Halep'te, işte Tartus'ta, diğer Suriye'nin diğer bölgelerinde yaşayan Alevi ve Sünni, yani fark etmiyor. Arap halkını, Suriye halklarını rahatsız etmiyor mu? Burada Türkiye bir kabul mu var yoksa Türkiye'ye karşı bir tutum da gelişiyor mu?
Yani aslında ciddi bir tepki var. Bugünden değil, geçmişten beri var. Hani 2011'den beri Suriye'deki çatışmaları, iç savaşı kızgınlaştıran, sözde muhalefet adı altında aslında cihadistleri bu bölgeye konumlandıran, bu anlamıyla bu savaşın şiddetini kat be kat arttıran kişi, ülke aslında Erdoğan ve Türk devleti. Bu yüzden yani aslında bu ülkede yaşanan savaştan acı çeken herkes bir şekilde Türk devletinin bu konudaki sorumluluğunu gözeterek buna karşı çok ciddi bir tepki, bir eleştirel hareket, tutum sergiliyor. Yani ama şöyle bir durum söz konusu. Biraz devletçi bakış, biraz da belki konjonktürün getirdiği koşullar nedeniyle yani sürekli öne çıkan ne var? Aslında işte bu siyasi İslam uzantısı HTŞ, yine onun de facto kurduğu, şu anda gerçi herkes tarafından da kabul edilen hükümet üzerinden Suriye adlandırılmaya, anlamlandırılmaya çalışılıyor.
Yani sanki HTŞ ve oluşturulan hükümet tüm Sünnilerin, tüm Arapların temsilini yapıyormuş gibi bir atmosfer oluşturulmaya çalışıyor. Bu da tabii ki resmiyet ve meşruiyet kavramları üzerinde durmak gerekiyor.
Evet. Peki HTŞ'nin derdi yani gerçekten demokratik bir Suriye midir?
Resmi olarak şu anda konulan.
Nedir derdi HTŞ'nin? Yani netleşti mi şu son 8 Aralık'tan bu yana artık evet HTŞ böyle bir Suriye istiyor diyebiliyor muyuz? Yani nasıl bir Suriye istiyor sence HTŞ?
Bak bugün dijital medya hesaplarında bir video dolaştı. Bilmiyorum rastladınız mı? İşte bu Ulusal Uzlaşma Kongresi Komitesi ön tartışmalarında bazılarının değerlendirmeleri, konuşmaları basına yansıtıldı. Orada bulunanlar tarafından. Ne diyor? Diyor ki demokrasi olmaz, laiklik de küfürdür. Şimdi yani laikliğin küfür, yani en geri anlamda bir parlamenter ya da işte demokrasi ya da diyelim ki ulus devlet sistemlerindeki en geri pozisyonu bile kendileri açısından küfür olarak kabul ediyorlar.
Evet.
Hani Ahmet El Şara Suriye'ye gittiğinde, Suudi Arabistan'a gittiğinde bir röportajında demokrasiye ilişkin soru üzerine şöyle bir cevap vermişti. İşte demokrasi eğer halkın kendi kendini yönetebilmesi ise evet Suriye buraya doğru evriliyor diye bir cevap, çok yuvarlak bir cevap vermişti. Soru aslında o değil. Soru şu: hangi halk? Kim?
Evet.
Yani kendilerini İdlib'deki gibi bir yönetimin devamı olarak adlandırıyorlar zaten. İdlib'de nasıl yönettiler? Zaten ilk kurdukları hükümet üyeleri nasıl? Bunların arka planı, ideolojik zeminleri neler? Çok net siyasal İslam. Yani Müslüman Kardeşler, El-Kaide, Pakistan İslami Cihat Hareketi, yine DAEŞ, El-Nusra Hareketi, bunların devamı olan bir hareketten söz ediyoruz. Şimdi 2 haftada, 3 haftada, 4 haftada tüm ideolojik paradigma düzlemini değiştirip bunu tam anlamıyla halklar nezdinde bir demokrasiye dönüştürmeleri mümkün müdür? Değildir tabii ki. Mesela şu anda biraz aslında onların kendi literatüründe de belirttiği üzere temkin denilen bir süreçten geçiyorlar. Yani siyasal İslam ve cihadist hareketlerde temkin şu anlama geliyor.
Ne demek bu?
Aslında kendi iktidarlarını tüm anlamıyla toplumsal olarak kabul ettirip resmiyette de tanınana kadar kendi esas rengini belli etmeme bir nevi takkiyecilik aslında.
Evet.
Yani şu anda aslında HTŞ'nin yaptığı şey de bu.
Zaten evet.
Herkese kendini...
Bugün Amerika'nın Dışişleri Bakanı'nın da bir açıklaması vardı. Dışişleri Bakanı diyordu ki biz yakından izliyoruz. Bunlar Baas'ın çökmesi iyi ama kötüyü bir kötüyle değiştirmenin bir manası yok. İzleyeceğiz, bakacağız, ona göre tavrımızı belirleyeceğiz. Zaten daha önce de bunların kriminal ne olduğunu söylemişti. Yani giderekten HTŞ'nin rengi ortaya çıkıyorsa nasıl olacak peki Suriye'de? Demek ki yeni kriz fay hatlarının kırılması var gündemde, öyle mi?
Ya bence evet Cahit, yani aslında bilinmeyen bir durum değil. Yani o anlamıyla o Dışişleri Bakanı yaptığı açıklama ama çok o da objektif bir açıklama değil. Yani HTŞ Esad'ın devrilmesi için desteklendiği zaman aslında HTŞ'nin ne olduğu gayet net biliniyordu. 2017'de işte Colani'ye El Nusra isminin değiştirilip kendisinin biraz daha revize edip sadece Şam'ın kurtuluşu üzerinden minimum daha daraltılmış bir amaç ve hedef silsilesi belirleyip buna göre Esad'a karşı aktif mücadele yürütürsen seni destekleriz diyen ekiptir bunlar halen. Uluslararası kapitalist sermaye ve aslında Amerika, İngiltere, yine bazı güçler bu şekilde Türkiye üzerinden ya da kendileri direkt bu güçlerle harekete, ilişkiye geçip bu perspektifi verdiler. Şimdi bunlardır onlar. Yani o yüzden hani hele bakalım acaba tehlikeli midirler? Acaba bir karmaşayı başka bir karmaşaya mı tercih ediyoruz? Bir kötü hükümeti bırakıp başka bir kötüye mi? Böyle bir kafa karışıklığı yok aslında.
Evet.
Net olan şu bana göre şudur. Yani neden HTŞ gibi siyasal İslam karakterli El-Kaide ve DAEŞ uzantısı şu anda birçok savaşçısı bunlardan gelen bir hükümet Suriye gibi çok yönlü, kozmopolit bir ülkenin başına, iktidarına getirilir? Soru bu. Bunun çok çeşitli cevapları olabilir ama bana göre bunun en önemli nedenlerinden bir,
Belki parçalanmış bir Suriye istiyorlar. Belki parçalanmış, daha güçten düşmüş, kendileri açısından sürekli kontrol edilebilecek bir Suriye istiyor olabilirler.
yani bana göre yani tabii siyasi nedenleri çok olabilir ama ideolojik nedenlerini de görmek gerekiyor.
Evet.
Şu anda 3. Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. 3. Dünya Savaşı içerisinde gelişen, sivrilen ve gerçekten halklar lehine bir alternatif olarak kendisini ortaya koyan demokratik konfederal bir yönetim tarzı var. Devleti, yine devletin çıkarları, yine devleti kontrol eden bir kliğin çıkarlarının çok daha üstünde, bütün toplumu kucaklayan, tüm farklılıkları bir arada tutan ve çatışma nedenlerini barış bir aradalığa evirebilen bir yönetim gelecek ortaya çıktı. Burası Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi olarak kendisini konumlandırdı. 12 senedir ayaktadır.
Evet.
Sadece Orta Doğu'ya, Suriye'ye de tüm dünyaya örnek teşkil etti. Şimdi bu gittikçe bir yayılma isnadı da kazandı ve gelişiyor. Şimdi bunun önünü alabilecek bir yönetim gerek. Bunu Bu şekilde devletçi, ulus devletçi statükoculukta kendisini ispatlayacak aslında. Biraz da ideolojik olarak sert. Nasıl ki 2014'te devrimin ilk yıllarında Rojava devrimi gelişmesin diye DAEŞ gibi bir silah kullanıldı ve yılları kaybettirildi. Bir sürü güç kaybettirildi bu devrime. Şu anda da ikinci aşama olarak kendini Orta Doğu satında yaydığı süreçte HTŞ gibi bir hükümet ya da en azından siyasal İslam karakterli ve geleneğine sahip bir hükümet ortaya konularak aslında bu gelişmenin önü alınmaya çalışılıyor.
Evet.
Bir karşı devrim hareketi olarak okumak gerekiyor.
Peki, evet. Peki şunu sormak istiyorum. Yani şimdi birkaç gün önce bu dijital medyada böyle haberler çıktı işte. Suriye Demokratik Güçleriyle Suriye Özerk Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimiyle işte HTŞ hükümeti anlaştı. İşte SDG kendisi feshedecek. Suriye ordusuna katılacak. Şimdi ortada böyle halen Şam'daki yönetimle Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi arasında bir kapsamlı bir anlaşma ve uzlaşma var mı?
Hayır. Şu ana kadar yani netleşmiş bir şey yok.
Evet.
Sadece ilkeler, yani ilkeler de nasıl diyeyim, ana hatlar diyelim, ana başlıklar da bir uzlaşı var. Onu daha önce zaten KSD Genel Komutanı Mazlum Abdi açıklamıştı. Neydi bunlar? Bir, Suriye'nin bölünmemesi.
Evet.
Ortak bir ana başlıktır. Biz kabul ediyoruz, siz kabul ediyorsunuz. Burada buluşabiliriz. İki, bu ülkeye ait tek bir ordunun kurulması ve KSD'nin bu ordu içerisinde yer alması. Evet, buna da varız. İlkesel düzeyde biz bunu kabul ediyoruz. Bunun üzerine tartışabiliriz. Üç, nedir? Sınır kapılarının konumlandırılması, işte yeraltı yerüstü zenginliklerinin bölgelere göre ortak bir şekilde yönetilmesi, bunların devri. Yine işte Merkezi Şam hükümeti kurumlarının ya da resmi organlarının Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi bölgelerinde faaliyetlerin yürütülmesi. Buna da evet tamam olabilir denildi. Bunun dışında uzlaşılan herhangi bir şey yok. Nedeni de aslında 2 gün önce yapılan toplantı ardından söylendiği üzere tüm bu konularda biz diyaloğa hazırız, tartışmaya hazırız. Bunları birlikte yavaş yavaş kurumsallaştırabilir, oturtabiliriz. Ama şöyle bir engel var önümüzde, bir saldırı altındayız.
Evet.
Şimdi yani Türk devletinin çetelerinin, SMO çetelerinin Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimine yönelik Tişrin Barajı, Karakozak üzerinden yaptığı saldırılar, hakeza işgal altındaki Gresipi ve Serikaniye bölgelerinden yaptığı saldırılar, yine Türk devletinin SİHA'larla yaptığı saldırılar, topçu atışları durdurulmadığı müddetçe biz silahları bırakıp gelip Suriye ordusuna katılma gibi bir şeyi tartışamayız. Bunun koşulu yoktur. Ha, eğer siz Suriye hükümeti olarak bunu inisiyatifini alır, Türk devletinin buraya yönelik saldırılarını durdurursanız, bu konuda inisiyatif alırsanız, yani tüm Suriye'yi kapsayan bir ateşkeste ortaklaşabilirsek biz bu görüşmeleri hızlandırabiliriz. Yani mesela bu en son şöyle bir şey de var. Ahmet El-Şara daha önce yaptığı açıklamada, hükümet adına yetkililerin yaptığı açıklamada da en az bir 3-4 sene ihtiyaç duyulduğu söylenmişti. Yani Suriye'nin oluşturulması, yeni anayasanın oluşturulması, seçimlere gidilmesi ve benzeri. Şimdi bu olup olmayacağı belli değil ama kendileri için bir zaman tanıyorlar ya da en azından bir zaman istiyorlar. Bu işte Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi ile merkezi hükümet arasında yapılan tartışmalarda da aslında böyle bir genişliğe ihtiyaç var gibi görünüyor.
Evet.
Bu yönlü de bir değerlendirmenin bu bölgeden, yani Şam yönetimine doğru da ulaştırıldığı yönünde söylemde var. Yani böyle bir değerlendirme bilgi de almış bulunuyoruz. Yani öz şu, yani Şam hükümetiyle Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi arasındaki ilişki şu anda küçük komisyonlar, alttan alta yapılan bazı görüşmelerle devam ediyor olsa da temel belirleyen konularda herhangi bir gelişme, herhangi bir uzlaşma ya da herhangi bir nokta konulmuş değil.
Evet. Yani bir daha tekrarlayalım belki izleyici açısından, çünkü bu çok spekülatif bir konu haline getirildi bu son birkaç günde. Yani Suriye Demokratik Güçlerinin, KSD'nin kendisini feshetme ve feshetten sonra Suriye ordusuna katılma diye bir durum söz konusu değil şu anda, öyle değil mi?
Evet, evet. Yani şu var, demin de dedim ya, yani bu zaten ilkesel olarak daha önce de söylenen bir şey. Daha Esad yönetimi zamanında bile bu değerlendirme KSD ve özel yönetim yetkilileri tarafından yapılmıştı. Biz Suriye'nin bir parçasıyız. Eğer bölgemizin iradesi kabul edilirse, halkımızın güvenliği sağlanırsa biz yine bu savunma güçlerimizin hepsini merkezi Suriye hükümetiyle birlikte tek bir güç altında toplamaya hazırız çağrısı daha önce de yapıldı.
Evet.
Şimdi de yapılıyor. Yani bu zaten şurada var. Özerk yönetimin toplumsal sözleşmesinde bu ilkesel duruş var. Yani 12 Aralık 2023'te kabul edilen sözleşmede Suriye devletinin yani Suriye coğrafyasını bir bütün olarak kabul edildiği, Suriye ülkesinin bir parçası olunduğu, bu anlamıyla her kesimle birlikte ilişki halinde olma kararı verilmişti ilkesel olarak.
Evet. Peki şu evet.
O yüzden şimdi
Buyurun.
yani o yüzden askeri güçlerin yani ilkesel düzeyde bunun içerisinde yer alması, yeri ve zamanı geldiğinde koşulları oluşturulduğunda buna katılması zaten daha önceden kabul edilmiş bir şey. Yani bu yeni hükümet oldu, Esad düştü, ondan sonra tartışılan bir şey değil burası için en azından özerk yönetim tarafından. Ama net olan şu var, Türk devleti saldırıları devam ettiği müddetçe ve de gerçekten teslim olma üzerinden bir dayatma olduğu müddetçe bu olmayacak.
Evet. Tabii buna siyasal bir çözüm gerekiyor. Yani askeri çözüm daha sonra gelir. Peki koalisyon güçleri, yani Kuzeydoğu Suriye'de bulunan koalisyon güçleri özerk yönetimle, SDG ile Şam hükümeti arasındaki alt düzeyde de olsa var olan bu görüşmeleri nasıl karşılıyor onlar? Bunun için ne diyorlar? Sen bir gözlemin var mı bu konuda? Bir duyumun var mı bu konuda?
Evet, zaten en somut değerlendirme zaten sürekli yani basın yoluyla yapılan açıklamalar var bu konuda. En son işte o üçlü toplantı ardından yani özerk yönetim, Suriye Demokratik Meclisi ve Suriye Demokratik Güçler arasında yapılan üçlü toplantı ardından sonuç açıklanmıştı. Buraya koalisyonun resmi Twitter hesabından da aslında bir destek çağrısı verilmişti. Biz barışı ve sükuneti getirebilecek bir girişimin, KSD tarafından yürütülen bu girişimin tümüyle arkasındayız denilmişti. Ama sanırım yani o destek önemliydi ama birkaç saat geçmeden yüksek ihtimalle de Türkiye'nin talebi ve dayatması sonucunda o tweet mesela çekildi. Öyle bir gerçeklik vardı.
Evet, benim de dikkatimi çekti o. Yani ben de tweet'i gördüm. Hatta dedim Kürtçe'ye çevirip paylaşayım. Sonra baktım ki tweet ortadan kaybolmuş. Zaman zaman bu oluyor. Özellikle Suriye'de koalisyon içinde yer aldığı için sözüm ona. Onun etkisiyle böyle olmuş. Ama sahada durum değişmiyor değil mi? Yani tweet geri çekilmiş olsa dahi.
Evet. Yani aslında hani o tweet geri çekildiyse de aslında bir kere yazıldı. Yani şu anda nasıl ki bizim hafızamızda ilgili yerlerin de aslında hafızasında o tweet var.
Evet.
Yani o anlamıyla koalisyonun sadece bir şeyinin değil, yani genel olarak bir yansıması var. Koalisyonun temel belirleyen ülkelerinin 2014'ten beri bu bölgede bulunan temel üyelerinin kendi ülkelerinden yaptığı dışişleri ya da başkanları tarafından yaptıkları açıklamada da bu zaten görülüyor. Biz tüm tarafların katılımını istiyoruz, Kürtlerin katılımını istiyoruz. Özerk yönetim belki siyasi tanınma üzerinden değil ama Şam hükümetiyle yürütülecek tartışmalar içerisinde olunmasını uygun görüyorlar, destekliyorlar. Sahada zaten kurumsal olarak bugüne kadar yürütülen çalışmalar devam ediyor. Güvenlik tedbirleri devam ediyor. Yine bazı konularda da tabii şeyler var. Ama koalisyon ve aslında koalisyon içerisinde bu bölgede faaliyet yürüten bazı ülkelerin, özellikle Amerika'nın DAEŞ'te tutuklular, kamplar, bu konuda sunulan destekler, yine Birleşmiş Milletler'in bu konuda oynadığı rolde biraz bir gerileme var. Bunu belki de görmek, bilmek gerekiyor.
Evet.
Yani bu bölgeye sunulan desteklerde bir azalma var, bir gerileme var. Artık bir görev değişimi mi, bir nöbet değişimi mi yapılıyor başkalarına?
Yani şöyle yaptı Trump. Trump 90 gününe birçok ülkedeki bu insani yardım paketlerini durdurdu. Buna Rojava da dahil olmuş demek ki. Yani ben öyle bir haber de vardı zaten. Yani sadece Kuzeydoğu Suriye için değil, dünyanın birçok yeri için bu yardımları durdurdu tabii. Trump'ın böyle bir politikası var. Bakalım sonra ne olacak? Şimdi son bir soru.
Tabii İmralı heyeti Başûr Kürdistan'a gitti. Bu Kuzeydoğu Suriye'de çok tartışılan, konuşulan bir konu Kürtler arası ilişkiler. Nasıl karşılandı bu görüşmeler? İmralı'nın heyetinin Başûr Kürdistan'a gitmesi, oradaki görüşmeler Rojava'da nasıl bir yankı buldu sence?
Ya evet, yani biz burada yani çok yoğun takip edildi aslında, tartışıldı. Tabii ki yani daha önce de hani yapılan açıklamalar vardı, destek açıklamaları. Yani Kürtlerin bir araya gelmesine sebep olabilecek her türlü görüşme, ittifak, ilişki gerçekten büyük bir sevinçle, mutlulukla karşılanıyor burada. Nedeni ne olursa olsun, sonucu nereye getirecek olursa olsun iki Kürdün, iki önemli faktörün ya da aktörün bir araya gelmesi bile burada böyle bir etkide bulunuyor. Ama tabii burada halen hani daha önce işte Güney siyasetiyle bağlantılı bazı partilerin bu bölgedeki hareketleri ve bunu biraz istismar etme çabaları vardı. Bunu kısmen devam ettiğini söyleyebilirim. Mesela örnek ne oldu? Evet, yani İmralı heyetinin güneye gidişi, Önder Apo'nun mesajlarının iletilmesi, buraya da getirilmesi, tabii ki yani bir artık ivme kazandığını gösteriyor bazı gelişmelerin. Kürtlerin bir araya gelmesi için de bir zemin oluşturuyor. Burada da o yönlü çalışmalar, çabalar var. Ama mesela bugün iki gündür mesela ne tartışılıyor? Şam'da bir toplantı yapıldı. Normalde hani bu yine Ulusal Kongre Hazırlık Komitesi'nin yaptığı toplantılardan bir tanesine bu bölgede Kamışlo, Haseki'de bulunan bazı Kürtler çağrılmış mesela.
Evet.
Tahmin edelim bunlar daha çok kime bağlıydı ya da kimin tarafıydı? Öncesinde ya da şimdiden hem kendisini bir şekilde ENKS adına resmi olarak ilan etmemiş olsalar bile bu çizginin yanında bulunduğu buradaki herkes tarafından bilinen, aslında çok kişilik olarak da toplumsal olarak da kabul edilmeyen ama bir şekilde Kürt adıyla anıldıkları için orada bu temsilcilik üzerinden çağrılanlar var. İşte biz gittik oraya, sonra işte biz aslında genel olarak siyasi tanınma, burada hükümet ve kurumlarımız var, bunlar muhatap alınmalıdır gibi böyle bir dolambaçlı yöntem izlediler ama bu şunu ortaya koyuyor. ENKS'nin kendisi direkt gidip bu toplantılara katılamadı. ENKS temsilcileri direkt gidip bunları yapamadı. Bunun yerine bazı bu kişilikler aracılığıyla aslında yine bu provokatif yaklaşımlarını devam ettirmek istiyorlar.
Evet, bu tabii olumsuz bir şey.
Yani aslında
Yani eğer Kürtler bir birlik halinde davranmaları gerekiyorsa birlik halinde davranmalılar. Yani öyle tek tek şahsiyetler, kişiler Kürtleri temsil edemez yani, evet.
Tabii.
Bir de kaldı Kuzeydoğu Suriye sadece Kürtlerden oluşmuyor. Birçok farklı etnik ve inanç grubu var. Evet. Son birkaç cümleni alalım Sinan, programı toparlayalım, evet.
Evet, tam yani sadece şunun dikkatini çekmek istiyorum. Yani tüm süreç açısından hem yani buradaki siyasi partiler arası görüşmeler, hem Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi ile Suriye arasındaki görüşmelerde, hem de direkt koalisyon ya da dış güçlerle bu bölgedeki aktörler arasındaki görüşmeler, ilişkiler uzun süreye yayılı bir planlama üzerinden gidiyor. Yani kısa vadede birkaç gün içerisinde bazı konularda sonuç almak mümkün değil.
Evet.
Böyle bir beklenti içerisinde de olmamak çok önemli diye düşünüyorum Evacı.
Evet, çok önemli bir tespit çünkü zamana ihtiyaç var, sürece ihtiyaç var. Tabii bunun içinde de dik durmaya ihtiyaç var. Sinan Cudi çok sağ ol, çok teşekkürler programa katıldığın, görüşlerinizi paylaştın. Çok sağ ol, çok var ol.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olasın. Sevgili izleyiciler, analizi burada noktalıyoruz. Haftaya çarşamba günü tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın, iyi akşamlar, iyi geceler.